Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle uzun video atmıyor, işte video atmıyorum uzun zamandır, o yüzden hemen geçelim videoya. Bunu aldım. Bu arada videoya abone olup like atmayı sakın unutmayın. Şimdi arkadaşlar bu biliyorsunuz sakızlardan reklamlarda çıkıyor. Böyle sakız. Ve bunlar birleşince şunlardan oluyormuş. Durun gösterelim. Netlemiyor. Heh. Şöyle yani. Şimdi bıçağımızla açalım. Ben bunu açıp hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim.
Neyse kapatayım şurayı şuraya tutayım.
Daha çok var herhalde. Özür dilerim. Evet, olmuş.
Çakı bıçak ortaklar.
Sarıyı karıştıracağım. Mavi ile sarıyı. Zaten biliyordur herkes yeşil. Bakın neredeymiş? Ortada.
Oradan bir şey almadı çünkü.
Yeşil diyor. Hadi. Bunları çiğniyoruz herhalde. Ben çiğniyorum bir.
Gel gel.
Anneme gidelim diyorsun ya.
Gel öpeyim gel. Aa. Ayakkabı kendisi ya. Gel gel. Bak ayakkabıya bak. Bak.
Ben bunu adını karıştırıp da geleyim.
Kendi bağcığını kendi ayarlıyor.
Diğer renkleri de deneyeceğiz. Arkadaşlar Kaldı.
Hani? O rafta o rafta. Şey,
Çok az kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar herhalde bitti. Bakalım ha. Arkadaşlar oldu.
Bir dakika bir kapat.
Babamın sesi. Bakın yeşil. Şimdi diğerlerini deneyeceğiz. Ben bunu yutayım. Şimdi hangi rengi yapsak? Mor yapalım. Mavi ile kırmızıymış. Mavi ile kırmızı. Hiç mor sakız görmedim bu arada. Mavimiz. Çok mavi. Kırmızı nerede? Kırmızı pembe herhalde.
Merhaba Sayın Güven Yaşar ben.
Ha.
Abi şimdi şu parça yapıyoruz.
Bunu da karıştırıp karıştıralım.
Çünkü 33 kişi yani orta sığmaz yani. 30 kişi anca şey yapardı.
Bak bunu durdurup geleyim. Oldu.
Yok şey yok, size zaten menüyü vermiştim ben.
Mor olmamış gibi, mavi bu. Mavi olmuş. Arkadaşlar iğrenenler bu gösterim kısmına bakmasın. Bir de hangi renk varmış?
Onlar kimse davet etmedi, onlara bu gelmiyor.
Turuncu. Kırmızıyla bakın şöyle.
Şey değil, önemli değil.
Yani memurlarınız alacak sofralaşın müşteri alacak.
Şu en altta görüyorsanız kırmızıyla eğer
Yani herhangi bir sizi şey yapmaz, etkilemez yani.
işte pembeyle sarıyı karıştırınca şu pembeyle sarıyı şey olmuyormuş, turuncu.
Tamamdır. Tekrar hayırlı olsun. Görüşmek üzere. Sağ olun. Anahtar
Yutalım.
Ben inan ben de gelirken böyle yapmaya yatıyorsun ya, ayağın kalk oradan yaşa.
Hemen yutayım geleyim. Yuttum.
Ha, onu niye karıştırıyorsun sen?
Hangi renkti bunlardı?
Bu da salya. Evet.
Yemin ediyorum senin salyan.
Salya nasıl beyazladı eskiden?
Ben bunu karıştırıp geleyim.
Yüzeysel olur, yüzeysel kesim
Arkadaşlar bu da oldu. Durun bekleyin, annem evi süpürüyor. Neyse göstereyim. Ve turuncu. Yutalım. Dur. Hiç balon yapmadık, hadi yapalım.
Dedim annem.
<laughs> Bu da böyle bir üründü. Hoşçakalın, like atmayı unutmayın.